Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefiina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri yoktan var etti, varlığından haberdar etti, bitmez tükenmez sonsuz nimetler bahşetti. Bizi kitabı Kur'an'a hadim, İslam'a hadim eyledi. Alemlere rahmet olarak gönderdiği iki cihan serveri Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet eyledi. Sonsuz hamdü senalar olsun. Yine Resul-i Edibi iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, aline, ashabına, etbaına, cümle ehli imana salat, selam, rahmet, bereket olsun. Evet, tefsir dersimiz, sohbetimiz sabah namazlarında bereketli bir şekilde devam ediyor elhamdülillah. Bugün de Mümtehinne suresinin 4. ayetinden itibaren okumaya, anlamaya, anladıklarımızı iyice tefekkür edip hayatımıza uygulamaya, yaşamaya ve gücümüz yettiğince de başka insanları bu öğrendiklerimizi, bildiklerimizi, yaşadıklarımızı aktarmaya çalışıyoruz elhamdülillah. Evet, Mümtehinne suresinde 4. ayette Rabbimiz ne buyuruyor? Dün de okumuştuk. Bugün biraz daha açıklamasını yapacağız. Sizin için güzel bir örnek İbrahim ile beraberindekiler de oldu. Evet, demek ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ismini zikrettiği peygamberler biz ümmeti Muhammed için de birer güzel insan örneği. İbrahim Aleyhisselam da bunlardan bir tanesi. Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberleri biliyorsunuz.
28 civarında bir peygamber ismi zikrediliyor. Aslında peygamber sayısı çok biliyorsunuz. Ne kadar? 124 bin peygamber diyor Efendimiz bir rivayette. Bir rivayette de 224 bin. Bundan da anlıyoruz ki insanlık tarihinde Hz. Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen peygamber sayısı 100 binden fazla. Ama Kur'an'da zikredilen peygamber sayısı işte 25, bir rivayete göre de 28. Neden bu kadar az sayısı var Kur'an'da? Cenab-ı Hak her şeyin özünü, sözün en kısa örneğini bize vermiş Kur'an'da. Kur'an eğer bütün peygamberlerin ismi geçseydi ne olurdu? Ve bütün konular böyle derin derin olsaydı ne olurdu? Onlarca cilt kitap olurdu. Kimse de Kur'an'ı okumazdı. Zaten insanlar şu bir cilt Kur'an-ı Kerim'i bile okumaya üşeniyorlar. Ben Müslümanım diyen insanlar heyhat, kitaptan bir habersiz yaşıyorlar. Bu kadar az sayıda peygamber olmasına rağmen onların hayatlarından bir haberler. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Rabbimiz hepimizi gafletten uyandırsın inşallah. İbrahim Aleyhisselam gerçekten çok güzel örnek bir peygamber. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin atası oluyor. Biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu, iki tane oğlu vardı. Birisi İshak, ondan işte İshak Aleyhisselam'dan Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam gibi peygamberler silsilesi geldi. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın diğer oğlu İsmail Aleyhisselam, onun neslinden Peygamberimize kadar arada hiçbir peygamber gelmedi. İşte kaç nesil geçti bilmiyoruz. Tabi silsile var. 21-22 nesil mi diyor kitaplarda? İşte onun oğlu, onun oğlu, onun oğlu, en sonu gele gele işte bizim bildiğimiz Abdülmuttalip dedesi, onun da oğlu Abdullah, Abdullah'ın da oğlu Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani dipten büyük dedesi İbrahim Aleyhisselam oluyor Peygamberimizin.
İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bakınız ayette ne kadar güzel ifadeler var. Vaktiyle onlar kavimlerine şöyle dediler. Biz sizlerden ve Allah'tan başka taptıklarınızdan uzağız ve sizi tanımıyoruz. Ta ki siz Allah'ın birliğine iman edinceye kadar. Demek ki burada bir Müslüman tavrı var. Biz Müslümanlar Allah'ı birlemeyen, Allah'ı tanımayan, Allah'a şirk koşan, küfreden, ortak koşan insanları böyle tanımayacağız. Hani dünyalık olarak formalite icabı tanıyoruz tabii ama yani onlara değer vermeyeceğiz anlamında. Onların hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur onların. Çünkü Allah değer vermiyor. Peygamberler Allah'ı tanımayan insanlara değer vermiyor. Sadece tebliğ etmek için muhatap alırız, hakkı söyleriz. Onun dışında dünyalık işimiz varsa iş icabı işimizi görürüz. Ama ben her zaman söylediğim gibi onlarla dost olunmaz. Ayette geçiyor zaten. Onlarla muhabbet kurulmaz. Hatta onlarla oturup çay bile içilmez. Niye? Yan yana oturduğun anda, arada bir muhabbet kurduğun anda Allah senden razı olmaz. Benim düşmanım, bana şirk koşan, bana küfreden insanla sen dost olursan benim dostluğumu kaybedersin der. Ne diyor bakın ne kadar güzel, ne kadar güzel bir ifade. Biz sizlerden ve Allah'tan başka taptıklarınızdan uzağız ve sizi de tanımıyoruz. Ta ki siz Allah'ın birliğine iman edinceye kadar. Müslümanın tavrı bu olacak. Sizinle aramızda sonsuza dek buğuz ve düşmanlık başladı. Ancak İbrahim'in babasına elbette senin için istiğfar edeceğim. Bununla beraber senin için Allah'tan hiçbir şeye gücüm yetmez demesi hariç. Dediler, ey Rabbimiz, biz ancak sana tevekkül ettik ve sana gönül verdik ve bütün gidiş sanadır.
Evet, İbrahim Aleyhisselam babası putçuydu biliyorsunuz. Azer isminde. Nerede yaşadılar? Urfa'da. Şanlıurfa diyoruz ya şimdi memleketimizde. Orada yaşadılar. İbrahim Aleyhisselam da orada doğdu. Rivayetlerin büyük bir kısmı bu iki şekilde geçiyor. Hatta Urfa'ya ben birkaç defa gittim. O mübarek Peygamber İbrahim Aleyhisselam Efendimizin doğduğu mağarayı, işte putları kırdığı mağarayı, daha sonra ateşe atıldığı o mancını, ateşe atıldığı yerdeki işte göl olmuş şimdi, Balıklı Göl diyorlar, ve yanındaki camiyi birkaç defa ziyaret etme nasip oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Çok ibretlik bir yer. İşte orada İbrahim Aleyhisselam mağarada annesi doğuruyor. Çünkü İbrahim Aleyhisselam babası putçu, Nemrut'un da en yakın adamı. Artık İbrahim Aleyhisselam hamile olduğu zaman hanımı, yani İbrahim Aleyhisselam'ın annesi Azer'den uzaklaşıyor. Hastalık bahane diyor, bir şeyler bahane diyor. Azer de zaten çok meşgul bir adam. Nemrut'un adamı olduğu için her zaman yanına gelmiyor. O zaman Nemrut bir rüya görüyor. Aynı Firavun'da olduğu gibi. Rüyasında bir delikanlı çıkıyor, bunun tacını, tahtını, kendisini yok ediyor. Bunu adamlarına anlatıyor Nemrut. Diyor ki rüyamda böyle bir şey gördüm ya, bu nedir? Oradaki kahinler de eskiden cinlerden haber alırlarmış. Cinler de semalara çıkar, meleklerin konuşmalarını duyarmış. Daha sonra Peygamber Efendimiz döneminde yasaklanıyor. Cinler artık haber alamıyorlar. Şimdiki medyum, kahin dediğimiz adamlar, bunlar cinlerden haber alamaz. Cinler de çünkü haber alamıyor. Uyduruyorlar sadece. Önceden varmış ama bu. O kahinler diyor ki efendim diyor Nemrut'a, yani gerçekten bir çocuk doğacak bu sene.
Bu doğan erkek çocuk sizin başınıza bela olacak. Ne yapayım diyor? Öldürün diyorlar o zalimler. Hani şimdi Yahudi nasıl çocukları öldürüyor? Yani bunlar olmayacak bir şey değil. Yaşıyoruz şu anda biz. Hiç acımıyor. Küçücük daha el bebek kadar bebek, hatta kuvezde olan, daha yeni doğmuş, 1 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında çocukları öldürüyor kafirler. Aynı zalim Nemrut, aynı zalim Firavun, hep aynı, görüyor musunuz? Ve Nemrut başlıyor erkek çocukları öldürmeye. Öldürüyor, öldürüyor, öldürüyor. Tabii Nemrut'un en yakın adamı Azer'in hanımının hamile olduğundan haberi yok. Haberi olsa onu da öldürecek. O kadıncağız da bir mazeret beyan ederek uzaklaşıyor, akrabayı ziyarete gidiyorum diyerekten. Ve geliyor mağaraya, İbrahim Aleyhisselam'ı doğuruyor. Ve İbrahim Aleyhisselam mağarada büyüyor değerli kardeşler. Kadıncağız gidermiş, tabi yine Urfa'nın içine, böyle artık haftada bir mi nasıl yaptıysa böyle çocuğu İbrahim Aleyhisselam ölmemek üzere işte yanına artık nasıl gıdalanma alıyor, nasıl yapıyor bilemiyorum. Bir şekilde gidiyor, çocuğu emziriyor, besliyor biraz yaş ilerleyince mağarada büyütüyor. Ara sıra geliyor. Dikkat çekmeyecek şekilde. Ve artık İbrahim Aleyhisselam 7-8 yaşlarına geldiğinde, belki 10 yaşına geldiğinde bilmiyoruz. Yaş, tabii bunlar net bilgi değil ama rivayetler bu yönde. Annesi geliyor, mağaradan çıkarıyor. İlk defa çıkıyor. Çıktığında gece baksa ki bir parıl parıl yıldız var. Yıldız çok da bir tanesi çok iyi parlıyor. Kutup yıldızı diyorlar ya hani, çoban yıldızı diyorlar bazı yerde. Diyor ki bakınız, Rabbim bu galiba diyor. Benim sahibim, beni yaratan bu parlak yıldız galiba diyor. Yani düşünüyor, tefekkür ediyor. Biz insanların da bu şekilde tefekkür etmesini hiç ilahi kitap, vahiy gelmeyen, peygamberin ulaşamadığı yerde yaşayan bir insanın nasıl davranacağını bize gösteriyor. Ayette geçiyor bunlar hep.
Sonra onun üzerine dolunay çıkıyor. Daha parlak, daha muhteşem. Yok diyor, o bir hükmü yok. Herhalde benim Rabbim bu diyor. Tabi sabah olup da güneş doğunca o diyor, daha şaşırıyor. Her taraf aydınlanıyor, her tarafı görüyor. İlk defa görüyor yeryüzünü. Hep karanlıkta yaşamış. Bu ne muhteşem bir ışık diyor böyle ve yeryüzü ne kadar güzel diyor. Herhalde diyor benim sahibim bu diyor. Güneşin adını bile bilmiyorum. Herhalde bu parlak cisim diyor. Ve tabi akşam olup batınca çok meşhurdur sözü. Ben batanları sevmem, olsa olsa benim Rabbim, sahibim, bütün bunları, her şeyi beni de yaratan bir kudrettir diyor. İşte insanoğlu peygamber haberi ulaşmayan bir insan sadece bunu derse cennete giriyor, biliyor musunuz? Yani sadece bir kudret var. Demek ki bu fıtratta olan bir şey. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar diyor. Sonradan annesi babası Hristiyan eder, Yahudi eder, işte çevredeki dinleri neyse müşrik eder, dinine, sapık dine çevirir diyor. Şu anda kafirlerin çocukları buluğ çağına erinceye kadar, ergenlik çağına gelinceye kadar onlar Müslüman kabul ediliyor. Ve ölürlerse dinimizi, ölürlerse cennete gidecekler. Ne zaman ki ergenlik çağına girdi ve başka dinleri tercih etti, o zaman kafir olarak yazılıyor. Evet, bunu söyledik. İbrahim Aleyhisselam babasının yanına geliyor. Annesi tabii artık şey geçmiş. Nemrut'un öfkesi geçmiş. Çocuklar öldürülmüyor. Her şey unutulmuş. Ondan sonra annesi diyor ki bak bu bizim oğlumuz. Anlatıyor kendisi. Affediyor Azer'de. Oğlum diyor İbrahim Aleyhisselam'a. Ama İbrahim Aleyhisselam küçük yaşta da Allah ona peygamberlik veriyor. Babacığım bu yaptığın da nedir böyle diyor. Saçma sapan. Nedir bu? Bu bizim ilahımız diyor. Putları gösteriyor Azer. Öyle ilah mı olur diyor. Benim Rabbim diyor ulan Allah her şeyi, seni de beni de bütün insanları da bütün mahlukatta yaratan odur diyor.
Babası çok kızıyor. Tam bir küfürbaz, tam bir putperest. Azarlıyor. İbrahim Aleyhisselam büyüyor biraz daha, genç delikanlı oluyor. Değerli kardeşlerim. Ve babasına da çok üzülüyor. Babası için istiğfar ediyor. Ya Rabbi babamı bağışla diyor. Cenab-ı Hak da hiçbir zaman Müslüman olmayan bir kafiri, iman etmeyen bir kafiri bağışlamayacağını Kur'an'ında bildiriyor. Kafirin tevbesi imanla olur değerli kardeşler. Müslümanın tevbesi günahlarına olur. Diğer günahlarına olur. Ama kafirin tövbesi iman ederse o şekilde tevbesi kabul olur. Bir insan iman ettiği takdirde küfürdeyken kelime-i şehadeti getirirse o kişinin bütün günahları bağışlanıyor biliyorsunuz. Tertemiz oluyor. Sıfırdan başlıyor. İsterse binlerce insan öldürmüş olsun. Her türlü ahlaksızlığı, her türlü kötülüğü yapmış olsun. Müslüman olan bir insan 0 kilometre Allah katında tertemiz sayılıyor. Tabi Müslümanın tevbesi yapmış olduğu günahlara tevbe edecek. Kul hakkı yediyse helallik alacak. Bunun tevbesi farklı. İbrahim Aleyhisselam küfürbaz babası için istiğfar edince Allah onun istiğfarını, İbrahim Aleyhisselam'ın istiğfarını da kabul etmiyor. Çünkü iman etmedi babası. Ve uyarıyor. İbrahim Aleyhisselam uyarıyor. Babam küfür ehli, bana putlara şirk koşuyor. Bir daha böyle istiğfarda bulunma baban için. Ancak dua edebilirsin. Hidayeti için dua edebilirsin. Evet. Biz Müslümanlar da bir kafir, iş arkadaşımız olur, dostumuz olur, herhangi birisi, yani dost o değil de iş arkadaşımız, işte çalışma arkadaşımız, komşumuz veya işte okul arkadaşımız olabilir. Bir kafir size bir iyilik yapmış olabilir. Sizin ona en iyi yapacağınız dua, iyilik, Ya Rabbi bunu kuluna da hidayet nasip eyle demek olacak. Cenab-ı Hak bizi hidayette eylesin değerli kardeşlerim. Bizim sebebimizle de nice nice insanları hidayet nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.